Evet, bugün size yepyeni bir ilk bakış videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Birazdan ekranda göreceksiniz arkadaşlar. Konami'nin logosunu gördük. eFootball iki bin yirmi dördün ilk bakış videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Evet, oyunu uzun zamandır merakla bekliyordum ve sonunda çıktı arkadaşlar. Bu hafta e, biliyorsunuz ki pazartesi günü e, oyun bir bakım içerisindeydi ve perşembe günü, yani yedi Eylül perşembe günü oyun açıldı. Oyun versiyonu zaten kanalımda çektim. Onu hala izlemediyseniz izleyin. Çok iyi bir izlenme aldı. Oyun yeni bölümde gelecek. İnşallah bu ilk bakış videosu, bu oyunun ilk bakış videosu çok beğenilirse yeni bölümleri de devam gelecek arkadaşlar. Ee, oyun P C, PlayStation dört, PlayStation beş ve Xbox One için ücretsiz bir şekilde oy-, oyunu indirip oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Oyun ücretsiz tamamen. Ee, e, P E S'ten sonra herhalde benim, e, oynadığım in, e, benim, e, P E S'ten sonra yeni bir seri oldu bu eFootball serisi. E, bakalım bu iki bin dörtte neler olmuş, ne, neler güncelleme gelmiş hep birlikte göreceğiz. Daha fazla eFootball iki bin yirmi dört ve daha fazla ilk bakış videolarının gelmesi istiyorsanız dakika bir, bir önceki ilk bakış videosunu izlemediyseniz sağ izleyin. Hemen buradan başlayalım. Oyun, e, menüsü dediğim gibi mobilde de aynı beyaz ve, e, mavimsi morumsu bir temaya sahip. Açılmasını bekleyelim öncelikle. Evet, oyun açıldı. Önce bir şey alalım şuradan. Evet, gelen kutusundan tümünü alalım. G P'mizi alalım şuradan. Bakalım kaç G P'miz oldu, hemen sözleşme yerinden bakalım. Ee, otuz dokuz bin yedi yüz G P'm var şu anda. Ee, bu bölümde arkadaşlar mobilde de ben gerçi, e, biliyorsunuz normal maç atmıştım. Ee, yine bu ilk bakış videomuzda gene normal maç atalım isterseniz. Sonraki bölümlerde online maçı atarız bu arada. Ee, V R takıma bakalım. Ee, arkadaş maçı de gene var. Online hızlı maç da gene var. Ee, menüsü gördüğünüz gibi bu şekilde, e, renk, renkli, böyle renkli yapmışlar. Ee, hemen normal maç atalım isterseniz arkadaşlar. Online diyorum. Klasik maç atalım. Bir sonraki bölümde online maç atacağım arkadaşlar. Tabii bu iyi bakış dostu çok beğenirse. Ben mobilde de Manchester United kapışmıştım bildiğiniz gibi. Ee, gene burada da yine, e, yine PlayStation versiyonunda da gene, e, bir, e, Manchester United'de Bayern Münih kapışması yapalım.
Şimdi şurada ayarlardan e, oynanış. Tamam, başlangıç aynen. Stadyumu değiştirelim. Spotify'da yapalım. Tamam. Ve maça başlayalım arkadaşlar. Formamız nasıl? Onun forması böyle olsun. Bizim formamız da şöyle olsun. Siyah beyaz. Yok. Kırmızı olsun. Bizim e, Manchester United çünkü. Haydi bakalım. Maça başlayacağız. Mobilde de kasmıyordu. Bakalım bunda kasacak mı? Hep birlikte göreceğiz. Maça git dedik. Maça başlayacağız. Hadi bakalım. Spot
Well, a very warm welcome to you on this most pleasantly clear evening.
Spotify Camp Nou'da Manchester United Bayern Münih kapışması.
Conditions absolutely beautiful. Perfect for the big game.
Hadi bakalım.
Temperatures are kind as well. No doubt playing a hand in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation. Bruno Fernandes!
Ve gol! İlk golümüzü attım arkadaşlar. İlk golümüzü attım.
Can you think of a better way to have started this game?
İşte budur. Bruno Fernandes.
Talk about how to stamp your authority on things.
Nasıl attığımızı izleyelim.
You've just seen it. Well, his movement is all based on fine margins, and the timing of his run then was ideal.
Ve gol! Süper.
Well, that has certainly made things interesting.
Grafikten yine on numara duruyor.
Oh, he's felt that, hasn't he?
Hoppa.
Oh, that's a key interception.
PlayStation'da yine PlayStation versiyonunda da e, grafikten yine on numara gidiyor.
Eriksen. Defenders on the back foot. Chance!
Ayda.
A collective sigh of relief from the defence.
Atamadım bu sefer. Bu arada EFootball iki bin dördü ben çok beğendim arkadaşlar. Siz nasıl buldunuz yorumlarda belirtin. Ben
Gets his pass away. Look at the space. Great chance!
ve gol!
He's got a goal!
İşte budur.
And they're at it again in double quick time.
İşte budur. iki sıfır. Çok iyi.
Manchester United clearly executed that with considerable confidence.
iki sıfır çok güzel gidiyor.
It only took seconds to score once the ball was recovered.
Manchester United grab a couple of goals without reply. It's two nil.
Well, that's really winded the opposition. You can see their manager screaming on the touchline.
Bruno Fernandes!
Ve gol!
And it's there!
İşte budur. Daha dakika bir gol bir.
And again, they simply do not know what has hit them.
Bruno Fernandes. İkinci golünü atıyor.
Yeah, I'd call that transition with bite. They won it back and, and bit hard.
A case now of complete control.
No doubt as to who has the momentum here now. The only doubt is how many is coming.
Hayda.
Muller.
It's Kimmich. Kane. Eriksen. No, that's been intercepted.
Topu yine ben kaptım. Rashford atıyor.
Bruno Fernandes.
Bruno, Bruno Fernandes.
Antony!
Aa, atamadık.
Oh, extraordinary.
Okay, it's come to nothing, but it's a warning of further threat on the break.
Geçelim burayı.
Davies. Now it's Martial. Oh, it's a nice idea, but the execution was lacking.
O, oyun grafikleri yine çok güzel. on numaraya gidiyor.
Muller. Rashford. So what can they make of this?
Rashford. Bruno Fernandes.
Looking for the runner.
Antony.
That's a fabulous ball. No way through. Can he put it away?
Ve gol!
They've scored! A quite incredible spell.
İşte budur. İşte budur.
They are flying.
Eriksen attı. İşte budur.
And that is about as cool as they come.
Hemen izleyelim.
He picked his spot expertly.
No other outcome there. That was bang in the corner, unstoppable.
Çok güzel attık.
Manchester United tear their opponents apart once again.
dört sıfır. Manchester United önde şu an.
They are utterly ruthless. Runs beyond the defence.
Bruno Fernandes.
Bruno Fernandes!
Hayda. Atamadık.
No, that's just wide.
Well, maybe he just got a tad excitable when he knows those moments need the coolest of heads.
Atamadık.
Martial gets across and deals with it. Oh, he's put a shade too much on that.
Ah. Ve ilk yarının sonu dört sıfır bitti.
And the half-time whistle goes. It has been a half throughout which they have carved through the opposition almost at will, ripping things up big time here.
İkinci yarıdan devam ediyoruz.
Yeah, I think a first half performance that showed attack being the best form of defence. If they're in the face of the opposition that much, then there's little they can do in return. And I'm, I'm not sure how long they can keep the intensity and the tempo up, but it certainly paid off so far.
Manchester United have run riot in the first half, and barring a miraculous comeback, they have done the job already. Can he finish?
Ve gol!
No mistake!
İşte budur. İşte budur. beş sıfır.
And this is getting ridiculous, borderline crazy.
Look, all they want to hear right now is the final whistle. They've been humiliated.
Manchester United totally rampant here.
Martinez. Looking for options for movement. Bruno Fernandes.
Hayda.
Muller. And it's Davis.
La asistencia a este partido asciende a noventa y ocho mil cuatro espectadores.
Nice bit of trickery.
Bu arada arkadaşlar klasik maçlarda fark ettiğiniz üzere çok az e, takım var.
Bruno Fernandes looking as though he's being given special treatment here.
Neden bilmiyorum.
Treatment he could well do without.
Yeah, and if they're gonna try and stop him in this fashion, Peter, um, they're gonna really test the referee's patience from here.
iki bin, önceki iki bin yirmi üçte daha çok vardı. Bunda az var.
Bruno Fernandes!
Ve gol! Bruno Fernandes.
Goal!
İşte budur.
And it adds further to a heavily one-sided scoreline.
İşte budur.
This is getting punishing.
It's a mass exodus now. Certain sections of the stadium are leaving in droves, and you
Gol del
altı sıfır durum.
can't blame them.
Atlético. Marcó en el minuto sesenta y siete el dorsal ocho.
And there was his third, and boy, he looks the business, doesn't he just?
Cambio de jugador.
Oh, he's been on...
Shot a goal!
Ve gol!
It's in!
Daha dakika bir gol bir.
They are getting horribly bullied, and it seems there is plenty more to come.
yedi sıfır durum. FIFA'da yap, FIFA yaptım, FIFA'da yaptığım gibi eFootball'da da yapıyorum.
Well, I think we've reached the point when even damage limitations is, is no longer an option.
Gerçi FIFA artı bitti biliyor, biliyorsunuz ki. Ben yine aynısını yapacağım.
Clinical, just clinical. What a game this is turning out to be for him.
Hayda.
This is frightening football. He has increased defensive fear on the way to that hat-trick. Well, it's been a, an absolutely fabulous spell for them, and they're starting to look unstoppable. There could be more on the way.
Hayda. Sıfır atamadım.
Bruno Fernandes!
He's put it wide.
Do I really need to tell you, Peter, that he has to do better, especially from there?
Se va a llevar a cabo un cambio de jugadores.
Mazraoui. And that's a superb... And the shot!
Hayda. Direkten döndü top.
Great hit!
Hayda.
Musiala. Oh, easy pickings there. Choupo-Moting. He is through here.
Habrá seis minutos de descuento.
Stood up well to him there. Oh, he's going to be dis... It's Kane! Now looking to orchestrate a counter.
Ya ve yedi sıfır bitiyor maç.
And that will be the final act. Manchester United, comfortable winners, a virtuoso display, utterly one-sided.
Böylece ilk maçımızın sonuna geliyoruz. EFOOTBALL iki bin yirmi dörtte
Bruno Fernandes reflecting.
maçı bitir diyorum. Güzel maçtı gerçekten. Ee, oyun grafikleri gene aynı. Ee, çok güzel oldu bence EFOOTBALL iki bin yirmi dört. Ee, daha fazla ilk bakışta daha fazla EFOOTBALL iki bin yirmi dördün gelmesini istiyorsanız derken bir önceki ilk bakış videosu izlemesi sağ izleyin. Bu video çok beğenirse arkadaşlar daha fazla EFOOTBALL iki bin yirmi dört videolar gelecek. Mobi'den de gene videolar gelecek. Mobi, video, Mobi versiyonu ilk, ilk bakış videosu gerçekten çok beğenildi. Ee, bu videoda çok beğenilirse yeni bölümlere gelecek arkadaşlar. Bu arada bir versus bir serimizde de gene, e, EFOOTBALL iki bin yirmi dörtte başlayacağız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki ilk bakış videolarında, bir sonraki EFOOTBALL iki bin yirmi dört videolarında görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.